Herkese merhaba arkadaşlar, ben Onur. Bugün arkadaşlar Sonic'in Minecraft animasyonunu izleyeceğiz. O zaman hiç kaybetmeden hemen aşağı taraftan video like atmayı ve kanala aşağıdan abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar bunları yapmayı sakın ama sakın unutmayın ve bunları mutlaka yapın. Kanala abone olun ve video like atın. Hadi o zaman videoya başlayalım. Evet arkadaşlar, Minecraft animasyonlarımız başladı. Bakın Minecraft'ta şu an Monster School animasyonunu izliyoruz. Bu bir okul animasyonu ve bir öğretmen tahtaya... O Sonic'i çizdi. Arkadaşlar gördünüz mü? Ne oluyor? Öğretmen bir anda tahtaya gördüğünüz gibi Sonic'i çizdi arkadaşlar.
Okay, let's go.
Aa, bütün öğrenciler gitti. Nereye gittiler arkadaşlar? Aa, Sonic'in dünyasına gitmişler. Bakın Sonic'i yakalamaya çalışıyorlar. Zombie boy diyor. Aha arkadaşlar, şimdi zombi Sonic'i yakalamaya çalışacak. Yakalayamaz ki arkadaşlar Sonic'i. Sonic dünyanın en hızlı karakteri çünkü. Bakın şimdi bir iksir içecek. Evet, Sonic bir iksir içti arkadaşlar. Bakın. Oo, Sonic Exe oldu. Bakın bir Sonic var, bir Sonic Exe var. Görüyor musunuz? Bak şimdi zombi aşağıya bir itti arkadaşlar. Ve evet, zombi gitti arkadaşlar. Bu Sonic Exe işte, görüyor musunuz? Bak zombi dövüyor arkadaşlar. Zombi dayak yiyor durmadan. Aa, orada ağırlık var. Ağırlık mı çalışacak şimdi? Vay, güçlenmeye çalışacak arkadaşlar. Evet, şu an kas yapıyor. Bakın güçlenmeye çalışıyor şöyle. Bakın kas yaptı arkadaşlar. Şimdi Sonic'i dövebileceğini sanıyor ama Sonic şimdi onun işini bitirecek. Aa, Sonic de durmadan pasta yiyor arkadaşlar. Aha, Sonic'i buldu bak. Ama bence Sonic hiçbir şey yapamayacak. Aa, tuzak mı kuruyor arkadaşlar Sonic'e? Aa, Sonic'e tuzak kurdu şimdi. Vay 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 vay. Arkadaşlar bence bu bir tuzak. Bakın Sonic onları tam yiyecekken üstüne kafes düşecek. Ve olamaz. Arkadaşlar bakın Sonic'i yakaladı. Zombi adam Sonic'i yakaladı gördüğünüz gibi. Aa, ne yaptı arkadaşlar? Kafesi geri çıkardı. Olamaz. Arkadaşlar kafesi kaldırdı ve Sonic kafesin altından kaçtı gitti. Zombi başarısız oldu. Evet, sıradaki kim? Zombie Girl. Evet, kız zombi. Şimdi kız zombi bakalım Sonic X'i yakalayabilecek mi? Bence yakalayamaz arkadaşlar Sonic X'i. Bakalım o nasıl planlar. Aa, tuzak kurdu bakın. Alta bir tane tuzak kurdu arkadaşlar. Ama Sonic çok zeki arkadaşlar bakın. Aa, tuzağı onun arkasına koydu.
<laughs> Bakın tuzağın üstüne oturdu. <laughs> Arkadaşlar tuzağın üstüne o oturdu gördüğünüz gibi. Aferin lan Sonic, ne kadar zekice düşündün. Evet arkadaşlar. O da başarısız oldu. Aa, daha devam ediyor arkadaşlar. Ne yapacağım? Oo, buraya bakın, böyle arkadaşlar bir tuzak kurdu. İksir içti şimdi. Ne iksir içti? Aa, kız zombi, kız Sonic'e dönüştü arkadaşlar. Bakın çok zekice. Sonic bir kalkacak bir bakacak. Kız Sonic. Kesin ona aşık olacak arkadaşlar şimdi. Evet, aşık oldu bakın. Gördünüz mü? Ona direkt aşık oldu arkadaşlar. Sarıl. Aa, hayır hayır hayır, ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Sonic sarılmaya çalışıyor ama şimdi tuzağa düşecek. Hayır. Aa arkadaşlar bakın. Evet, Sonic tuzağa düştü arkadaşlar gördüğünüz gibi. Kaktüslerin üstüne oturdu ya. Evet, kız Sonic gördüğünüz gibi yakaladı onu. Evet, gördüğünüz gibi kazanan o oldu. O arkadaşlar TNT'ye dönüştü ve hepsini patlattı. Aslında o bir klondu arkadaşlar. Aslında Sonic oradaydı bakın. Evet, şimdi domuz adam bakalım. Sonic, gerçek Sonic'i yakalayabilecek mi? Aa arkadaşlar, zombi Pigman. Evet, bu şey domuz zombi. Sonic'in bir plan yapması gerekiyor arkadaşlar. Şimdi mor iksiri içecek. Aa bakın, mor iksiri yaptı kendine. Ve içine girdi. Oha. Zombi domuz geldi arkadaşlar. Domuz zombi. Aa, görünmezlik iksiriymiş arkadaşlar. Bakın görünmez oldu. Sonic görünmez oldu. Domuz adam onu göremiyor ki. <laughs> Arkadaşlar etrafına bir bakacak hiçbir şey yok. <laughs> Arkadaşlar gördüğünüz gibi onu bir kutunun içine koydu Sonic. Çünkü görünmez artık arkadaşlar. Görünmez olduğu için arkadaşlar bakın. Aşağı düştü domuz adam. Aa bak Sonic orada arkadaşlar. Sonic görünmez şu anda. Gözlerine inanamıyor arkadaşlar şu anda domuz adam.
Korkudan kaçıp gitti arkadaşlar bakın. Kendine bir tokat atıyor şöyle. Aa, Sonic orada. Aa, Sonic değilmiş arkadaşlar o. Onu Sonic sanmış. Sonic görünmez şu anda bakın. Götüne bir tane tekme attı. <laughs> Poposuna bir tane tekme attı arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi domuz adam da yenemedi arkadaşlar. Evet şimdi. Aa, kız domuz. Bu kız arkadaşlar, kız domuz. Bakın. Domuzun kız versiyonu. Evet, Sonic hala görünmez bu arada. Etrafta kimse yok gibi gözüküyor. Aa, korkmaya başladı arkadaşlar. Evet, masayı alacak, ne yapacak şimdi Sonic? Aa, Sonic onu korkutmaya çalışıyor bakın. Korkudan kaçtı arkadaşlar. <laughs> Evet, korkudan kaçtı bile. Aa, karnı acıktı arkadaşlar. Aa, orada yemekler var. Yemek yiyecek şimdi. Bakın şimdi önündeki yemeği alacak arkadaşlar. Sonic gizli bir şekilde yemeği yedi. Ve korkudan kaçtı arkadaşlar. <laughs> Sonic şimdi diğer yemekleri de yiyecek. Aa, bakın bakın şimdi ona ne yapacak arkadaşlar. Aa, pasta yüzüne vurdu bir de. Ay, pastayı yedi. Evet. Bak şimdi ona çerme takacak arkadaşlar. Hoppa, yere düştü.
Ha?
Evet, gördüğünüz gibi o da Sonic'i yenemedi arkadaşlar. F. İlk animasyonumuz başladı. Şimdi arkadaşlar Shin Sonic vs bütün karakterler. Evet bakın Shin Sonic geldi arkadaşlar. Şimdi bütün karakterlerle kavga edecek. İlk öncelikle bir sineği yakaladı ve sineği yedi. Sineği direkt yedi bu arada arkadaşlar. Evet. Garfield mı bu? Arkadaşlar Oo, normal bir Garfield değil. Garfield da Sonic'i yedi gördüğünüz gibi arkadaşlar. Ama Shin Sonic onun gözünü çıkardı arkadaşlar gördüğünüz gibi. Çünkü o çok güçlü. Asla ölümsüz arkadaşlar Shin Sonic. Ve kocaman bir ağzı var biliyor musunuz? Bu ağzıyla her şeyi yiyebiliyor. Bakın evrim geçirdi şimdi. Ve evet, Garfield'ın kafasına bir tane vurdu arkadaşlar. Garfield bu arada biliyorsunuz ki bir kedi arkadaşlar. Şişman bir kedi, böyle şişman dombili bir kedi arkadaşlar. Aha bakın. Garfield da şu anda evrim geçirdi. Ve Sonic'e bir tane vurdu arkadaşlar. Aa, ne oluyor ya? Kim yenecek bu savaşı acaba? Of, olamaz. Kafasını kopardı arkadaşlar Garfield. Garfield çok güçlüymüş gerçekten.
Evet, Sonic de gördüğünüz gibi arkadaşlar o böyle hızlı döndüğü için Garfield'ı ortadan ikiye böldü. Evet, bu da örümcek Garfield arkadaşlar. Bakın Sonic çok hızlı arkadaşlar. Sonic dünyanın en hızlı karakteri bu olabilir bu arada arkadaşlar. Sonic dünyanın en hızlı karakterlerinden bir tanesi bu arada. Bakın Garfield ne kadar hızlı büyümüş arkadaşlar. Oo. Bakın Shin Sonic de şimdi örümceğe mi dönüştü arkadaşlar? Oha, nasıl büyüdü? Oo arkadaşlar diline bakın. Ağzına baksanıza. Kocaman bir ağzı var. Evet, şimdi büyük Garfield geliyor bakın. Çok büyük bir Garfield gelecek. Ne oluyor ya? Evet arkadaşlar, çok büyük bir Garfield geldi. Hayır, Sonic'in beynini çıkartıyor arkadaşlar. Evet, Sonic onun kolunu kopardı. Kafasına da bir tane vurdu. Ağzından da ışın çıkarttı arkadaşlar. Ve Garfield'ın sonu. Evet, Garfield ölür arkadaşlar, yani ölmesi gerekiyor. Evet, öldü. Kazanan Shin Sonic oldu gördüğünüz gibi. Bakın. Kazandı arkadaşlar. Savaşı kazanan Shin Sonic. Evet arkadaşlar, şimdi yeni bir animasyonumuza geçtik ve bu animasyonumuzda bakalım neler olacak. Evet, Sonic yerde oturuyor ve bir kutu buldu arkadaşlar. Aa, kutunun içinde gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bunun ismi neydi ya? Bu bir et arkadaşlar ama canlı bir et. Etin insan hali arkadaşlar. O et gördüğünüz gibi canlı, böyle yaşıyor bildiğiniz gibi. Evet. Sonic, aha Sonic çok kızdı arkadaşlar. Aa, bir çocuk geldi Sonic'in yanına. Hayır. Oo. Arkadaşlar Sonic gördüğünüz gibi kuşa vuracaktı. Çocuk son anda gördüğünüz gibi Sonic'in elinin önüne bir şey koydu böyle. Ve kuş uçtu. Evet. Arkadaşlar Sonic kuşu yedi. Şimdi çocuğa da zarar verecek kesin arkadaşlar. Baksanıza. Evet, çocuğu da öldürmeye geliyor. Bakın Shin Sonic'e dönüştü. Mutant oldu arkadaşlar ya. Evet, şimdi çocuk Sonic'le savaşacak. Start. Evet, Sonic'i bakalım yenebilecek mi arkadaşlar? Bakın bazuka atıyor. Ona füze atıyor arkadaşlar. Ona gördüğünüz gibi füze atıyor. Ve onu öldürmeye çalışacak. Canı bu arada yarılandı neredeyse arkadaşlar Shin Sonic'in. Evet, pervane aldık arkadaşlar. Oo, TNT aldık bir de. Bir de gördüğünüz gibi TNT aldık arkadaşlar. Aha, bıçak, çatal aldık arkadaşlar. Çatal. Hayır arkadaşlar, 4 canımız kaldı şu anda. Evet, bazuka aldık tekrardan. Bazukayla vuruyoruz arkadaşlar Sonic'e. Ağzını burnunu dağıtıyoruz şu an Sonic'in. Evet, canı bu arada çok az kaldı. Hadi çocuk, öldür şu Sonic'i. Arkadaşlar canı az kaldı bu arada. Evet, pervane taktık kafamıza ve pervaneyle uçuyoruz. Of, TNT attık. TNT bomba attık ona. Gel bakalım lan Sonic. Artık son az canın kaldı. Al bakalım sana ve öldü. Victory. Biz kazandık arkadaşlar. Biz kazandık. Evet. Biz kazandık ve Sonic'i yendik.
Aa arkadaşlar kuşlar. Bakın ne yapıyorlar? Aa bunları yemeye başladılar arkadaşlar. Mavi parçaları yiyorlar. Cips mi? Cips herhalde bu. Evet, mavi bir cips yiyorlar şu anda. Bakın gördüğünüz gibi mavi bir cips yiyorlar arkadaşlar. Evet, Sonic'i bağlamışlar arkadaşlar bakın. Sonic'i bağlamışlar. Sonic arkadaşlar eller ayaklar her yeri bağlı. Aa, Sonic'in cipsini yapmışlar. Bakın. Arkadaşlar bu bir cips. Sonic'in renginde. Sonic'in rengi biliyorsunuz ki mavi. Mavi bir cips yapmışlar gördüğünüz gibi. Mavi cips. Vay be. Evet arkadaşlar, Shin Sonic cipsi bu. Evet, Sonic'in cipsi. Bakın. Arkadaşlar siz de görürseniz markette mutlaka Sonic'in cipsini alın bu arada. Tabi Türkiye'ye gelmesi lazım. Türkiye'de yok şu anda. Bakın Shin Sonic cipsi. Bu arada cipsi kimler çok seviyor?
Shin Sonic Nacho Chips.
Ben cipse bayılırım arkadaşlar. Evet bakın. Shin Sonic cipsi bu da, görüyor musunuz? Aa, pembe Sonic. Şimdi gidecek Sonic'in cipsini alacak arkadaşlar. Evet, Sonic'in cipsini aldı ve yiyecek. Baksanıza Sonic'in cipsi de çok güzelmiş arkadaşlar. Herkes çok beğeniyor. Bakın reklamını bile yapıyorlar cipsin. Herkes ooo kaç tane almış arkadaşlar? 10 tane almış. Herkes Shin Sonic cipsi almaya gidiyor bakın. Arkadaşlar herkes Shin Sonic cipsi yiyor bakın. Demek ki tadı o kadar güzel ha. Keşke olsa da biz de yesek arkadaşlar. Bakın bir tane daha yiyor. Ulan kaç tane yiyorsun, yavaş ye. Boğulacak arkadaşlar. Kaç tane cips yedi ya. Geğirdi bir de arkadaşlar. Bu arada geğirmek çok kötü bir şey. Siz sakın yemek yedikten sonra geğirmeyin arkadaşlar. Geğirmek çok kötü bir şey. Gördüğünüz gibi geğirdi.
But don't eat too much.
Evet bakın. Oo, herkes kilo almış. Herkes şişman olmuş arkadaşlar. Herkes cips yiye yiye şişmanlaşmış gördüğünüz gibi.
Shin Sonic Nacho Chips. Enjoy yourself.
Fiyatı da 2 TL. 2 TL 70 kuruş.
Welcome to the running race.
Evet şimdi bakalım ne olacak, çok merak ediyorum arkadaşlar. Shin Sonic'in cipsini yiyen herkes şişman olmuş. Aha. Arkadaşlar şimdi birileri gelecek.
Let's look at the players.
Sonic ne zaman gelecek acaba? Çok merak ediyorum arkadaşlar Sonic'i. Aa, bu bir yarışma, koşu yarışı. Arkadaşlar koşu yarışı. Bakın gördüğünüz gibi Sonic'ler orada ve koşu yarışı yapacaklar. Bakalım koşu yarışını kim yenecek?
Let's go see the prizes.
Let's go. Evet, koşu yarışı başladı arkadaşlar.
First place prize.
Bakalım koşu yarışı kim yenecek?
Gold ring.
Aa, kazanana altın veriyorlarmış. Vay be. Altını çok severiz arkadaşlar.
Second place prize.
Ve nugget vereceklermiş arkadaşlar.
Giant chicken nuggets.
Bakın. Acaba yarışı kim yenecek? Bence arkadaşlar mavi Sonic yenebilir. Bir de kırmızı Sonic var.
Ama kesin hile yapacak bence arkadaşlar.
Third place prize.
Ne diyorsunuz?
Rapid hack.
Hile, her an hile yapabilir bence.
Ready?
Ready? Go! Başladı arkadaşlar. Evet. Ama Talis'in karnı aç. Evet arkadaşlar, bir kırmızı Sonic öne geçiyor. Bir mavi Sonic öne geçiyor. Bir kırmızı Sonic öne geçiyor. Bir mavi Sonic öne geçiyor. Bakalım kim kazanacak acaba? Ve bence mavi Sonic kazanacak arkadaşlar. Aa, nuggetları yemek istiyor. Evet arkadaşlar. Aa, ikinci olursa nugget yiyecek. Birinci olursa da altın kazanacak. Oo, Talis geliyor arkadaşlar arkadan. O Sonic'i geçti. Olamaz. Sonic en sonuncu olacak arkadaşlar. Ve hiçbir şey kazanamayacak. Olamaz. Arkadaşlar videomuz başladı. Bakın şimdi bu adam görmüş olduğunuz gibi gerçek hayatta drone'la Shin Sonic'i yakalamaya çalışıyor arkadaşlar. Ve böyle bir ormana gelmiş. Bu ormanda drone kameralarına yakalanmış Shin Sonic. Bakalım gerçekten yakalanmış mı yakalanmamış mı? Videoyu ilerletmeden sonuna kadar izleyin ki maceraları kaçırmayın diyecektim. Aha, orada bir Sonic mi var? Evet, orada bir Sonic var. Bakın arkadaşlar, görüyor musunuz? Orada bir Sonic var. Vay be. Arkadaşlar Sonic var orada, bakın görüyor musunuz? Orada ne yapıyor Sonic? Ölmüş mü acaba ya? Ölmüş gibi bir hali var. Sanki ölü ölü gibi böyle yatıyor arkadaşlar. Böyle yatmış sanki ya. Baksanız orada öyle duruyor. Adam gerçekten drone'la şu anda Sonic'i yakaladı. Shin Sonic. Arkadaşlar bu en güçlü Sonic'lerden biri. Ağzı kocaman. Bu kadar ağzı var. Ama orada ölü bir şekilde yatıyor arkadaşlar. Ölmüş mü acaba? Ne olmuş bu ya? Bilmiyorum ki, baksanıza ölü gibi duruyor böyle aynı. Aha, bir şeyler de olmaya başladı arkadaşlar. Drone'un kamerası bozuldu ve Sonic gitti. Arkadaşlar Sonic gitti bu arada. Nereye gitti bilinmiyor ama şu anda bakın Sonic kayboldu arkadaşlar. Evet, Sonic kayboldu şu anda arkadaşlar. Gördünüz mü? Daha yeni oradaydı ama şu an yok. Kayboldu. Ve şu an lanetlendi sanırım arkadaşlar. Gitti, farklı bir yere gitti. Hemen onu aramamız gerekiyor. Acaba nerede şu anda? Bakalım şuralara bir yerlere arkadaşlar. Burada bir yerde görüyor musunuz? Ben görmüyorum şu anda hiçbir şey. Adam da görmüyor. Ama umarım onu drone'la yakalarız arkadaşlar. Yoksa bu gidişte biz onu drone'la yakalayamayacağız gibime geliyor. Etrafı bakalım şöyle bir. Sonic burada mısın? Sonic. Arkadaşlar Sonic burada yok. Bakın burası koskocaman bir arazi ve Sonic burada yok ne yazık ki. 16.32'den başlıyorum. 3, 2, 1. Evet arkadaşlar, şimdi böyle bir yola geldik. Ve sanırım Sonic böyle bir yoldan geçebilir her an. Çünkü Sonic hızlı biliyorsunuz ki arkadaşlar. Şöyle bir etrafımıza bakalım. Tekrardan belki onu yakalayabiliriz gibime geliyor ama. Sonic nerede ya? Sonic. Nerede arkadaşlar bu Sonic ya?
Sonic çık dışarı. Arkadaşlar şu an kameralar henüz daha yakalanmadı Sonic. Burada bir aha orada bir araba geçiyor. Orada bir araba geçiyor arkadaşlar, bakın görüyor musunuz? O bakın Sonic. Sonic arabayı yedi. Aa, aman Allah'ım arkadaşlar. Sonic yoldan geçen arabayı yedi. Gördünüz mü? Yoldan geçen arabayı yedi arkadaşlar bildiğiniz. Oha, o kadar güçlü bir karakter bu ya. Bu nasıl bir karakter arkadaşlar? Yoldan geçen arabayı yedi. Bakın böyle bir arabayı yedi arkadaşlar. Şimdi birazdan onları da yemeye gidecek kesin. Çok güçlü bu ya. Bildiğiniz arabayı yedi arkadaşlar. Arabayı yiyen bir Sonic var şu an karşımızda. Bakalım bir daha kameralar yakalanacak mı? Videoyu ilerletmeden izleyin ki arkadaşlar. Benim gözümden kaçan yerler olabiliyor videoda. Siz onu hemen yorumlara yazın. Ben şu an daha 2 defa gördüm Sonic'i. Daha da hiç görmedim arkadaşlar. Şu etrafı bakalım. Burada bir yerde ama işte saklanıyor bizden. Bizden saklanıyor arkadaşlar ama bizden... Aa, orada değişik bir ağaç var. Onun acaba orada mı arkadaşlar? Oraya mı gitsek ya? Bence oraya gidebiliriz. Sonic oradan da çıkabilir. Ha, şu öne doğru gidiyoruz arkadaşlar şu anda. Her an karşımıza çıkabilir Sonic. Sonic neredesin? Arkadaşlar burada mı ya? Bu nasıl güçlü bir şeydi böyle? Arabayı yedi bildiğiniz ya. Arabayı ham yaptı yedi arkadaşlar. Ben hayatımda böyle bir Sonic görmedim. Arabayı yedi. Şöyle bir etrafa bakalım. Bu arada Sonic'in diğer arkadaşlarını da görebiliriz arkadaşlar. Bir sürü Sonic var. Kırmızı Sonic var. Siyah Sonic var. Mavi Sonic var. Rengarenk sarı Sonic var. Bir sürü Sonic rengi var arkadaşlar. Sonic'in de bir sürü arkadaşı var. Etrafa bakmamız gerekiyor arkadaşlar. Burada bir yerde olabilirler ama. Sonic neredesin? Arkadaşlar şu an karşımıza çıkacak gibime geliyor. Şu an çok korkmaya başladım ben. Sanki böyle bir anda karşımıza çıkacak gibime geliyor. Bir böyle bekleyelim, bir bakalım bir etrafa. Sonic çık artık dışarı. Neredesin sen? Her an karşımıza çıkabilir gibime geliyor. Aa, bak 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 bak. Arkadaşlar oradan gitti. Gördünüz mü? Ağaçların arkasından gitti. Gördüm ben. Ben gördüm. Ağaçların arkasından gitti böyle arkadaşlar. Şuradaki ağaçların arkasından gitti. Evet, tam buradaki ağaçların arkasından şu tarafa doğru gitti. Orada orada. Sonic orada. Arkadaşlar oraya gittiğini gördüm ben bu arada.
Gerçekten Sonic bu arada oradaydı. Acaba gerçekten orada mı? Şöyle bir bakalım mı? Yok, kayboldu. Kaçıp gitmiş arkadaşlar hemen. Hemen gördüğünüz gibi kaçıp gitmiş ve bizden saklanmış gördüğünüz gibi. Çünkü onu yakalayacağımızı biliyordu. Evet arkadaşlar, şimdi böyle bir yere geldik. Ve burada Sonic'i tekrardan aramaya başladık arkadaşlar. Umarım Sonic'i buradan tekrardan bulabiliriz. Şöyle biraz etrafımıza bakmamız gerekiyor ama arkadaşlar. Sonic burada mısın? Arkadaşlar şu ağaçların aha. Aha drone'un görüntüsü gitti. Aha. Aha drone'un görüntüsü gitti arkadaşlar. Kesin var ya o ağaçların orada. O ağaçlıkların orada arkadaşlar. O ağaçların içinde. Bakın orada da bir tane hayvan var. Görüyor musunuz arkadaşlar? Orada bir tane hayvan var. Sonic burada bir yerde ama evet, adamın şu an drone'u hata verdi. Arkadaşlar drone hata verdi şu anda. Havaya yükselmesi gerekiyor. Evet, şimdi havaya yükseleceğiz. Burada bulamadık Sonic'i. Havaya yükseliyoruz, evet. Şimdi havalara yükseliyoruz arkadaşlar ve havaya yükselip Sonic'i tekrardan havada arayacağız. Acaba bu Sonic uçuyor mu ya? Uçuyorsa var ya çok sıkıntı arkadaşlar. Uçmaması gerekiyor bu Sonic. Ve orada bir hayvan var, görüyor musunuz? Sonic acaba onu yiyecek mi? Bilmiyorum ki arkadaşlar. Yiyebilir de onu ya. Biraz bekleyelim arkadaşlar şöyle. Evet, artık o burada aramıyoruz. Farklı bir yere gidip aramamız gerekiyor. Burada hiçbir yerde yok arkadaşlar. Şöyle etrafa bakalım mı? Kameralarımıza daha yakalanmadı şu anda Sonic. Artık gitmemiz gerekiyor. Umarım arkadaşlar drone'umuz bozulursa çok büyük sıkıntı. Drone'umuz bozulmaması gerekiyor. Drone'umuz bozulursa çok kötü olur. Aha oradan bir şey geliyor. Sonic geliyor. Aa Sonic. Bak bak bak, Sonic geliyor arkadaşlar. <gasps> Aa, kamerayı yedi. Lan kamera gitti. Arkadaşlar kamerayı yedi. Gözlerime inanamıyorum. Kamerayı yedi. Arkadaşlar bildiğiniz kamerayı yedi Sonic. Evet, Sonic bildiğiniz kamerayı yedi arkadaşlar.